Bunu kimse bilmiyordu. Survivor Adem Kılıçcı'nın sevgilisi bakın kim çıktı. Adı Sabriye Şengül ile aşk dedikodularına karışan Survivor All Star 2022 Ünlüler Takımı yarışmacısı Adem Kılıçcı'nın sevgilisi sosyal medyada merak konusu olmuştu. Kılıçcı'nın sevgilisi bakın kim çıktı. Milli boksör Adem Kılıçcı, Survivor All Star Ünlüler takımında başarılı performansı ile tüm dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Survivor 2018 şampiyonu Kılıçcı'nın adı Sabriye Şengül ile aşk dedikodularına karışmıştı. Herkes onları sevgili sansa da Adem'in gerçekte herkesten gizlediği başka bir sevgilisi var. Survivor'da son iletişim oyununu ünlüler takımı kazanmıştı. Ailesinden gelen mesajları okuyan Adem Kılıçcı'nın aşkının Nil olduğu iddia edildi. Survivor 2018 şampiyonu Kılıçcı'nın adı Sabriye Şengül ile aşk dedikodularına karışmıştı. Herkes onları sevgili sansa da Adem'in gerçekte herkesten gizlediği başka bir sevgilisi var. Survivor'da son iletişim oyununu ünlüler takımı kazanmıştı. Ailesinden gelen mesajları okuyan Adem Kılıçcı'nın aşkının Nil olduğu iddia edildi. Abone olup yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.